Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal yedi ekranlarında seyircileriyle buluşmaya devam eden Emanet dizisinden yepyeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Bakalım Yaman ve Seher'in aşk dolu yolculuğu nereye doğru gidiyor? Bu arada arkadaşlar, kanalımıza abone olup diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Bu kadar. Güle güle, hoşça kalın.